İbadeti nedir derseniz tavaf bir şekilde oluyor. Umreyi bir şekilde yapıyoruz. Namazlarımızı kılıyoruz. Buranın en büyük ibadeti, en eftal ibadeti nedir derseniz tefekkür etmektir dedim. Düşünmektir, geriye doğru bütün İslam tarihi boyunca çekilen sıkıntıları, fedakarlıkları, ödenen bedelleri düşünmektir. Bize bugün teslim edilen, şu anda yaşadığımız İslam, bize emanet edilen bu ağır yük, İnna raznal emanete ales semavati vel ardı vel cibal. Yeryüzünün, gökyüzünün, dağların kabul etmediği bu emaneti biz üstlendik. Asırlardır bunun bedellerini biz ödedik. Şimdi bize emanet edilen, bugün bizim içinde bulunduğumuz bu zamanda yaşadığımız İslam kolay kolay bize gelmedi. Kolay kolay bize ulaşmadı. Ne sıkıntılar çekildi. Şöyle geriye doğru baktığımız zaman, günümüzden İslam tarihine kadar asr-ı saadet dönemine gittiğimiz zaman, işte o çekilen sıkıntıların, ödenen bedellerin, yapılan fedakarlıkların çok büyük bir bölümü buralarda oldu, bu topraklarda oldu. Burada oldu, Meş'aril Haram'da oldu, Arafat'ta oldu, Mina'da oldu, Beytullah'ta, Mekke'de, Medine'de oldu. Biz şu anda bu ödenen bedellerin, bu yapılan fedakarlıkların evet bir nevi şahidi oluyoruz. Bu tefekkür bize bu şahitliği getirmesi, hatırlatması lazım. Bu neyi getirecek peki? Bu bize, bize geçmişte ne emekler sarf edildiğini hatırlatacak. O emektarların bize emanet ettiği emeklere sahip çıkmayı hatırlatacak. Ne şekilde, ne badireler atlatarak İslam'ı bugüne bize getirip ulaştırdıklarını hatırlatacak. Hafız Mustafa'nın çektiklerini hatırlatacak. Hayri Baba Hazretlerinin çektiğini hatırlatacak. Nice İslam büyükleri, Allah dostlarının sürgünlerini hatırlatacak. Yasakları hatırlatacak. O zorluklarda zoraki İslam'ı zorla kıt kanaat yaşayarak bize getirdikleri o fedakarlıkları, bize teslim ettikleri, bize emanet ettikleri, bu ana kadar çektikleri, çekilen fedakarlıklar, zulümler, sıkıntılar, aklınıza ne geliyorsa bunları hatırlatacak. O yüzden en eftal ibadet burada tefekkür. Geçmişi düşüneceğiz. İslam, bu din böyle altın bir tepside bize sunulmadı diyeceğiz. Ne ömürler feda edildi, ne canlar feda edildi, Ne savaşlar, ne kanlar döküldü değil mi? Uhud meydanında, Bedir'de ne kanlar, Hendek'te ne kanlar döküldü, ne Müslümanlar şehit oldu. Hazreti Hamza şehit oldu. Nice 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 şehitler verildi. Bize öyle kolay gelmedi bu İslam. Bize öyle kolay kolay emanet edilmedi bu İslam. İşte biz bunun bu tefekkürünü yapabilirsek, bu tefekkür zincirini oluşturabilirsek, bugün yaşadığımız tabiri caizse elimizde olan İslam'ın kadrini, kıymetini biliriz. Biliriz. Bilemezsek, bu tefekkürü oluşturamazsak sadece şekilden ibaret bir Müslüman olarak kalmaya devam ederiz. Şekilcilikten ibaret ibadetlerimiz olur. Namazımız, niyazımız, zikrimiz, fikrimiz, her şeyimiz ondan ibaret olur. İşte buralar tam yeri. Eğer bugüne kadar bu tefekkürü oluşturamamışsak, eğer bugüne kadar bu tefekkürü yaşayamamışsak, hatırlayamamışsak, bu emanet bize işte geldi, biz de yapıyoruz anlayışıyla yaşıyorsak bugünden sonra düşünelim. Buralara gelmeyi, bu mekanları görmeyi, bu mekanlarda olmayı bir fırsat bilelim ve bugünden itibaren o tefekkürü oluşturalım. Tefekkürü oluşturalım ki bizim üzerimizdeki emanetin önemini anlayalım. Sırtımızdaki emanetin önemini anlayalım. Bunun ne önemi var? Bunu niye anlamamız lazım? Bunu da anlamamız lazım ki bu emekleri, bu emekleri, bize emanet edilen bu emekleri ya da türlü türlü emekler harcanarak bize gelen bu emaneti bizden sonra sürdürülebilirliğini sağlayalım. Başka türlü olmaz. Başka türlü bunu sağlayamayız. Ailemize, çoluğumuza, çocuğumuza başka türlü bu tefekkürü oluşturmadan anlatamayız. İslam'ın ciddiyetini, bugüne kadar gelen yaklaşık on beş asırdır süre gelen bu mücadelenin, bu mücahedenin önemini anlatamayız. Çocuklarımıza dahi anlatamayız. Bu tefekkürü oluşturamazsak namaz kılan bir baba olarak kalırız. Namaz kılan bir anne olarak kalırız. Mücadele eden, İslam için mücadele eden baba, anne konumuna geçemeyiz bir türlü. Yapmamız lazım. Bu kadar insan buraya boşuna mı toplanıyor? Bu mahşeri kalabalıklar boşuna mı geliyor? Biz dua ediyoruz ve inanıyoruz ki Allah bu kalabalıkların gönlüne İslam'ın tefekkürünü, İslam'ın idrakini verecek inşallah. Yakında verecek inşallah.